Hakkari Tema Temsilciliği olarak toplantımızı gerçekleştirdik. Gönüllü öğretmen arkadaşlarımızla bir yıl boyunca yapacağımız çalışmaların planlamasını yaptık. Doğamıza, eğitim camiasında özellikle öğrencilerimize yönelik vereceğimiz doğa eğitim programlarıyla beraber nasıl bir yol haritası çizeceğimizi hep beraber konuşup istişarelerde bulunduk. Eğitim programlarımızı onayı alındıktan sonra önümüzdeki günlerde hangi sınıflarda eğitim programları uygulanacaksa o sınıflarımızın materyalleri de gelecek ve bu materyalleri ilgili sınıflara götürüp dağıtacağız. Yıl boyunca yaptığımız çalışmalar, özellikle fidan dikme etkinlikleri, çevre temizliği, öğrencilerin bilinçlenmesi, çevrenin kirletilmemesi adına yaptığımız faaliyetlerimizi de konuştuk bugün.
Ya etkinlik önerisi olarak da güzel şeyler var.
Meyve ağaçları ekonomik anlamda yaptı. Tamamen çöl alanında yani ağaçları dikmişti. Bir şeydi zaten.
Bir tane bekçiydi yanlış hatırlamıyorsam. Set çektiğim zaman rüzgarın setin arkası komple
Çallar var.
İki limon, bir nar. Bunu bir 8 tane 4 kayısı, 4 armut olarak götürdüm hocam. Yanlış.
Bunun değerlendirmesini Gizem Hoca, bunun değerlendirmesi.
Limonları da okulun içine aldılar.
Evet, Hakkari Tema temsilcisi olarak bugün toplantımızı Motto Kafe'de yaptık. Ev sahipliğini, sponsorluğunu Motto Cafe yaptı. Bu anlamda sahibi Metin Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz ve Tema Vakfımız adına bir teşekkür mektubu kendisine takdim ettik. Doğaya verdiği katkıdan dolayı bütün gönüllerimiz adına teşekkür ediyoruz.